Evet arkadaşlar, sizlere önemli bir açıklama yapacağım. Bugün Survivor'da son dakika haberi, Survivor yarışmacısı Ersin Korkut futbol oynadığında sakatlık geçmesi üzerine sakatlanmıştı. Acun Ilıcalı sakatlığının iyi gittiğini söylemişti. Ancak bugün daha yine yaptığı açıklamada Ersin Korkut'un Survivor'a devam edemeyeceğini söylüyordu. Şu an herkes Ersin'in köpeğinin öldüğünü söyleyeceğini düşünüyordu. Ancak Acun Ilıcalı bu sefer Ersin'in yarışmaya devam edemeyeceğini söyledi. Ersin çok üzüldü. Biz de çok üzüldük. Umarım Ersin için daha iyisi olur ve sakatlığı geçer. Ersin elendiği için köpeğinin öldüğünü Acun Ilıcalı söyleyecek miydi? Ersin köpeğinin öldüğünü duyunca ne tür bir tepki verecekti? Acaba Ersin köpeği öldüğü için mi Acun Ilıcalı oynatmamak istedi? Bunların hepsi ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama tek bir şey gerçek. Bu da Ersin'in bir daha Survivor'da olmayacağı. Görüşmek üzere.